Ne verse 50 milyon kazanıyorsun abi.
Tamam.
9, 10, 11. Kaç tane sektirebilirsin?
20.
20 tane sektir 20 TL. Kabul.
Kabul.
Buyurun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gel 5 tane sektir 10 vereceğim. Bir daha. Al al 10 milyon.
Abi böyle çekiliyor.
Örnek veriyorum dedin 100.
50 üstü yap.
Öyle değil. 50 üstü dedim mesela. Diyeceksin mesela 50. 49 yapsan sayılmıyor.
Tamam.
100.
100 tane.
4, 75, 76. Vallahi abi çok güzel gidiyordun. Sen ayağa koymasan dizden gitseydin.
İşte.
Kaç tane sektirebilirsin?
50 falan.
Kaç?
50.
50 sektir 50 TL. 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16. 18. Maalesef.